Aliağa Helvacı Mahallesi'nden selamlar arkadaşlar. Traktörümüz iki yüz kırk, alternatörümüz otuz kilowatt, dalgıcımız on beygir altı kademe, yetmiş metre derinlikte arkadaşlar. Panomuz yine Siemens her zamanki gibi elli hertz. Alternatörümüz. Traktörümüz iki yüz kırk Massey Ferguson arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bir gazla su çekmekte arkadaşlar. Suyumuzu da bir gösterelim. Kaldır abi. Kaldır bir suyu görsün vatandaş.
Tamam.
Ey maşallah. Gayet güzel. Neydi abi pompa senin?
Tünel. Tünel on beş.
Üstünel.
Bravo.
Gayet başarılı abi. Hayırlı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Değil mi?